Arkadaşlar merhabalar. Ee, yeni videomuza hoş geldiniz. Şöyle motorumuzu bir çalıştıralım. Şuradan dönebiliyor muyuz? Yok. Şöyle dönmemiz lazım. Vizörümüzü de kapatalım. Arkadaşlar bugün ee, bakalım motor dururken ee, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü viteslerde kaçı görüyor? Toplamda yani top speed'de kaçı görüyor motor? Nasıl gidiyor? Onlara bakacağız. Şimdi şöyle durduk komple. Birinci vitesteyiz. Kaldırdık. Bir de yirmi. iki de otuz beş. Kesicimiz yok. Kesiciye kadar sokamıyoruz tabii ki. üçte altmış. Attım dörde. Şunu da kapatalım. Bu arada rüzgar sesi çıkarsa kusura bakmayın. Evet, dördüncü vitesteyiz. Yol müsait olursa bunu size göstereceğim bakalım. Evet, trafikte tabii hemen yoğunlaştı. yetmiş dörtlerde falanız. Evet, C F motoru kardeşimiz gidiyor. yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi. Öyle yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. Önümüzde bir tır var, onu sollayalım. seksen. Yani seksene falan rahat rahat gelebiliyor. Titreşim olarak şu anda mesela titreşim başladı. yetmiş, pardon. seksende bir titreşim başladı yani. Şu an seksen üç, seksen beşlerde. Yani daha da daha da gidiyor. Önümüzde ama rampa var. Hafiften bir. Çok da fazla da zorlamaya da gerek yok yani bu motoru. Yani göre, gördüğünüz gibi motor Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi motor hani rahatlıkla bir sekseni görebiliyor yani. Ee, ondan sonra seksen beşi de gördük demin. Yani seksen beş doksan maksimum görüyor. Ama yani bu hani seksen, seksen, seksen beş, doksan bu süratlarda böyle komple olarak, ee, yani bu süratlerde sürekli olarak bu süratlerde gidilmez yani. Hani bu motorla bu süratlerde komple olarak gidilmez. Bu motorla yani öyle yolda giderken maksimum sürat bunda, e, yetmiş olması lazım yani. yetmiş yetmiş beş olması lazım. En fazla yetmiş beş olması lazım. E, yani bunlar anlık çıkabileceğimiz hızlar bu arada yani. seksen beş, doksan, seksen bunlar anlık olarak çıkabileceğimiz hızlar. Yani bu seksen beş doksanla, e, sürekli olarak gitmeye çalışırsak motor yani bir yerlerine mutlaka bir zarar verecektir. Ya bir ateşleme sistemine, ya işte silindirine, pistonuna, sekmanına, ya siboplara. Yani bir yerlere bir zarar verecektir mutlaka. En ideal gidilebilecek dediğim gibi biraz önce de yetmiş beş. En düzgün, en ideal gidilebilecek hızlar. Yani birinci viteste yirmi yapıyor. İkinci de kırk, otuz kırk civarında. Üçüncü de, üçüncü viteste altmışı görüyor. Ee, dördüncü viteste de seksen, seksen beş, doksan o arada gidebiliyor yani. Dediğim gibi doksanla öyle seksen beşte falan öyle sürekli olarak gitmeye çalışmayın, motora çok büyük zarar verirsiniz. Sibop kesebilir, bükebilir. Ee, pistonu, sekmanını kırabilir veya pistonu patlatabilir, dağıtabilir. Krank bilyalarına zarar verip dağıtabilir, motorumuz, motoru patlatabilir. Ee, o yüzden en ideali, ee, bu motor için yetmiş beş seksen. Yani şu anki üstünde, e, takılı olan silindirde yüz onluk silindiri var. yüz onluk silindir takılı. Bunu zaten ellilik diye almıştık bayiden. Sonra yüz onluğa çevirmiştik. Ee, kanalda zaten videosu var biliyorsunuz. Ondan sonra şunun da bilgisini de vereyim ben size. Dişillerde öndeki dişli on dört, arkadaki otuz altı. Yani bu değerlere sahip olan bir, e, motorun yani maksimum hızları bunlar. Ve gidilebilecek hız da yetmiş yetmiş beş yani ortalama olarak rahat rahat gidebilmek için. Maksimumda dediğim gibi seksen beş doksanı görüyor.
Bu arada ben Afyon'dayım zaten. Afyon'da çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle size de biraz da gezdirmiş olayım buraları da. <clears throat> Dayıcığım sen to toza girmeseydin iyiydi ya. Bak tozun ihtiyaç, toza niye giriyorsun? Tertemiz yol varken niye toza girersin ki yani? Hani niye arabamı kirletiyorsun? Bir de beni burada toza buladın. Ne gerek vardı yani şimdi? Şöyle biz de kendimizi sola doğru hafiften atalım. Yani yorumlarda falan e, bayağı soruluyordu motorun e, son hızı kaç, en son kaç yapıyor diyerekten top speed'i kaç diye. E, yani birkaç kişiye bunun cevabını verdim, söyledim. Birkaç, birkaç kişiye de e, yakında dedim videosunu çekeceğim ve atacağım kanala, kanaldan izleyebilirsiniz dedim. Bayağı da merak ediliyordu. Hem dedim çekip atayım, İnsanlar tam net bir şekilde görsün e, izleyenler kaç yapabildiğini diye. Ben şuradan mı gideceğim, buradan mı? Şuradan gideceğim galiba. Aynen şuradan gitmemiz lazım. Şuradan şöyle dönelim. Evet, doğru mu gelmişiz? Aynen doğru gelmişiz. Tamam, sıkıntı yok. Yani arkadaşlar başka yer sormak istediğiniz bir şeyler olursa motorla alakalı yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada size zahmet kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Videoya da bir beğeni atın be. Atın beğeni yani. Destek olun biraz kanala. <clears throat> Büyütelim hep beraber. Ya motordan genel olarak memnunum arkadaşlar. O motoru da paket motoru olarak kullanıyorum. Kurye motoru olarak.
İyi, güzel ya, fena değil yani, işimizi görüyor. Ee, lastiklere gelince de lastikler de e, yani bir Çin malı motosiklete için e, iyi, fena değil yani. Ha, tabii daha güzel lastikleri var, buna daha güzel lastikler takılabilir. Anlas marka, Pirelli marka, Michelin marka, bu lastikler tabii takılabilirse daha iyi olur ama şu anki üstündeki lastikler iyi, fena değil yani. Ee, ben daha önce bir Kuba X C Gen vardı. Yani onun lastiklerine bakınca bunun lastikleri ona nazaran ee, gayet iyi, güzel. Yani e, virajdayken falan tutuyor. İyi, yatırabiliyorsun motoru çok fazla yatırmadan. Ama yerler ıslaksa kesinlikle tutmuyor. Yani kesinlikle bu bir. İkincisi şunu da söyleyeyim. Ee, ve lastikleri ısıtmadan, hani sabah motoru kullanmaya başlıyorsunuz ya, lastikleri ısıtmadan da asla da ee, hani viraja yatırmayın. Önce bir lastikleri ısıtın. Ben bile önce bir slow low yaptı, yapıyorum. Lastiği bir sağa bir sola yatırıyorum. Ee, slow low yaptırıyorum motora. Isıtıyorum biraz, öyle kullanıyorum. Viraja yatıyorum. Arkadaşlar bu haftalık videomuzdan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.